Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odası TÜRMOB Başkanı Emre Kartaloğlu karşımızda. Emre Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Çağatay.
Şimdi bize son durumu anlatmanızı isteyeceğim. Ee, K D V beyannamelerinin ertelenmesi, diğer vergi ertelemeleri, o ertelemelerin şu ana kadar geldiğimiz boyutu bir torba yasayla gelecek. Dolayısıyla torba yasaya ilave edilmesini istediğiniz hususlar var mı? Çünkü anladığımız kadarıyla böyle peyderpey gelen ve her gün yeni bir vagonun ilave edildiği bir önlemler dizisinden bahsediyoruz. Ne durumda? Çünkü serbest muhasebeci ve mali müşavirler bu dönemde eğer çalışmaya devam ederlerse sokaktaki insan sayısının artmasına katkıda bulunmaktan başka bir şey yapmayacaklardır diye düşünüyorum. Buyurunuz.
Evet Sayın Çağatay, teşekkürler. Öncelikle iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. E, düzenlemeler arka arkaya geliyor. Az önce aslında az önce resmi gazetenin mükerrer sayısı yayınlandı. beş yüz on sekiz numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ yayınlandı. Süreç içerisinde de düzenlemeler devam edecektir. Ama çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Aslında e, evde kal çağrılarının yoğun olarak yapıldığı bu dönemde e, yaklaşık yüz yirmi bin mali müşavir çalışanlarıyla beraber yaklaşık bir beş yüz bin kişilik e, camia e, sürekli belgeye temas halindeydik, müşteriye temas halindeydik, toplu taşıma kullanma halindeydik. E, bunu engelleyebilmek amacıyla, aslında sağlıklı kalabilmek amacıyla, e, virüsün yayılmasını engellemek amacıyla on altı Mart'tan itibaren biz bazı girişimlerde bulunmuştuk on altı Mart tarihinden itibaren. Bu kapsamda da belge temasının yoğun olduğu özellikle Şubat dönemi katma değer vergisi beyannamelerinin ertelenmesini talep ettik. Her ay sonu itibariyle verilen B A B S formları var. Ekonominin kayıt altına alınabilmesi, evrak ve kayıt kontrolünün çapraz kontrol yapılabilmesi amacıyla çok önemli. Bunlar da belgeye temas gerektiren, mali müşavirlerin belgeye temas gerektiren işlemleri. Bunların e, bu ay itibariyle, en azından bu kritik günler itibariyle ötelenmesini talep ettik. E, dün itibariyle sonuç alabildik. E, katma değer vergisi beyannameleri yirmi dört Nisan tarihine ertelendi. E, B A formları ve B S formları da yine Nisan ayının son gününe ertelendi. Bu çerçevede e, yüz binlerce kişiden oluşan bu ailenin, mali müşavirlik ailesinin e, sesine kulak veren başta Maliye Bakanımız olmak üzere Gelir İdaresi Başkanımıza ve Maliye Bakanlığı çalışanlarına e, teşekkür ediyoruz. Muhtasar beyannamelerle ilgili herhangi bir erteleme yapılmadı. E, az önce de ekonominin genel durumundan, dünyadaki küresel krizden de bahsediyoruz.
E, Ocak ayında, Ocak ayında bu e, virüsü bu kadar şiddetli etkilerini yaşamadığımız dönemde e, muhtasar beyannameden e, yaklaşık sekiz milyar T L bir hazinemizin e, geliri vardı. Katma değer vergisinden de yaklaşık bir on milyar T L. Şubat katma değer vergisine erteleyerek aslında e, hazinenin kasasına girecek on milyar T L'lik bir rakam e, bir ay ertelenmiş oldu. E, dediğim gibi muhtasar beyanname ertelenmedi. Ertelenmesi e, gerekebilirdi ama e, belgeye teması biraz daha az olan bir işlem muhtasar beyanname. Bu çerçevede de biz e, devletimizin, hazinemizin yanında olduğumuzu belirttik. Muhtasar beyannameleri her türlü riske rağmen ama yine sosyal mesafeyi koruyarak, uzaktan çalışma koşullarına uyarak, e, mümkün olduğunca evden çalışarak muhtasar beyannamelerimizi e, devlet hazinesine katkı sağlamak amacıyla e, Şubat ayı için göndereceğiz. Yaklaşık yedi sekiz milyar T L bir e, çarkın dönmesi için nakit girişi sağlayacak hazinemizin kasasına. E, bunun dışında tedbirler arka arkaya alınıyor. Az önce bahsettim.
Son bir dakikamız, buyurun. Evet, buyurun.
Az önce bahsettim. E, beş yüz on sekiz numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ, e, müker, e, beş yüz on sekiz numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ yayınlandı. Mükerrer e, gazete sayısında resmi gazetenin. E, Nisan ayında verilmesi gereken Mart katma değer vergisi beyannamesiyle muhtasar beyannamesi, Mayıs ayında verilmesi gereken aynı beyannameler, e, Haziran ayında verilmesi gereken aynı beyannameler yirmi yedi Temmuz tarihine ertelendi. Beyannamenin verilme tarihi yirmi yedi Temmuz olarak belirlendi. Bunların ödemesi de e, Ekim ayının e, yirmi yedisine, e, Kasım ayının yirmi yedisine ve Aralık ayının e, yirmi sekizine ertelendi. Bu çerçevede e, daralan bu belirlenen sektörler, bazı sektörler belirlendi. Yayın akışınız içerisinde bu sektörlere de yer verilmişti. Bunun yanında da Cumhurbaşkanımız geçen hafta yaptığı açıklama, e, açıklamada bu sektörleri belirtmişti.
Peki. Emre Beyciğim, sürenin, sürenin, sürenin sonuna geldik.
Bunun yanında da gelir vergisi mükellefleri de eklendi.
Emre Bey, Emre Bey duyabiliyor musunuz beni?
Peki, duyuyorum.
Emre Bey. Tamam, e, süreyi <laughs> maalesef bitirdik. E, yani çok e, kontrollü gitmeye çalıştım. Kesmemeye gayret ettim. Peki, çok teşekkürler. Bir başka sefer.
Bunlar çok değerliydi ama bu yapılanlar e, süreç içerisinde süreç içerisinde ihtiyaca göre yapılmaya devam edilecektir.
Biliyorum, biliyorum ama işte maalesef biz de süreyle sınırlıyız. E, evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Bu Şimdi dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen e, koronavirüsle ilgili ekonomik ve ticari hayata ilişkin önlem paketini konuşacağız. Bu önlem paketinin önemli bir kısmı serbest muhasebeci, yeminli mali müşavirleri ilgilendiriyor. Orada K D V ve muhtasar e, beyannamelerinin verilmesiyle ilgili ertelemeler söz konusu. Bu ertelemeler hem toplumsal hayata, yani insanların e, zor durumda e, bir şekilde e, daha e, kolay hareket edebilmelerini sağladı. Serbest muhasebeci ve mali müşavirlerde yüz yirmi binlik bir kitle. Her e, serbest muhasebeci ve mali müşavirin yaklaşık dört kişiyi çalıştırdığını düşünürsek beş yüz binlik bir kitle. Onlar da Doğrudan e, evraka ulaşmadan evden çalışarak hayatlarını sürdürebilecekler ve daha az risk oluşturacak diye düşünüyoruz. Bunları konuşacağız. Telefon hattımızda TÜRMOB Başkanı Emre Kartaloğlu var. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Çağatay.
Şimdi e, bugünkü kararları bize bir yorumlamanızı istiyoruz. E, yani hem e, ekonomik ticari hayat bakımından hem de e, sizin e, meslek erbaplarınız bakımından e, nasıl bir tablo var size göre? Eksik ya da e, yeterince e, oluşturulmadığını düşündüğünüz noktalar var mı?
Evet Sayın Çağatay, öncelikle tekrar iyi yayınlar diliyorum. E, dün akşam da ana haberde bağlandık ama yayının sonuna e, denk gelmemiz sebebiyle çok fazla e, süre kalmadı, yeterli açıklamaları yapamadık.
Evet.
E, şöyle, dün mecliste kabul edilen torba yasa aslında e, beyanname süreleriyle ilgili değil, beyanname sürelerini vergi usul e, tebliğ düzenledi. beş yüz on sekiz numaralı tebliğ. Torba yasada yalnız önemli bir düzenleme var. E, kısa çalışma ödeneği ile ilgili. E, bunun şartları kolaylaştırıldı. E, altı yüz gün ve yüz yirmi e, altı yüz gün ve e, yüz yirmi günlük e, prim ödeme gün sayısı gereklilikleri vardı. E, bunlarda bir kolaylaştırmaya gidildi. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanılabilmesi amacıyla. E, bununla ilgili de bizim e, üyelerimiz, mali müşavirler bu süreçte başarıyla çıkabilmemiz adına, istihdamın korunabilmesi adına, işçi çıkarabilmemiz, işçi çıkarılmasının engellenmesi adına e, önemli katkılar sunacaklar, önemli fedakarlıklarda bulunacaklar. E, işverenlerimizin e, bu süreçten sağlıklı çıkabilmeleri, ekonomik yapıları bozulmadan çıkabilmeleri adına kısa çalışma ödeneğiyle ilgili hazırlıklar da bizim mali müşavirlerimiz tarafından bu süreç içerisinde yerine getirilecek.
Evet.
Dünkü torba yasada bu vardı ama bahsettiğim üzere e, vergi usul tebliğinde beyannamelerle ilgili düzenlemeler vardı. E, öncelikle e, dün belirttim ama yine belirteyim. E, evde kalabilmemiz için yüz yirmi bin, sizin de ifade ettiğiniz üzere yüz yirmi bin mali müşavirin ve e, çalışanlarıyla beraber yaklaşık beş yüz bin kişilik bir kesimin bu süreçte evde kalabilmesi için öncelikle Şubat ayı K D V beyannamelerinin ertelenmesi gerekiyordu. Bunlar e, yirmi dört Nisan tarihine kadar ertelendi.
Evet.
E, bunun dışında da e, ticari hayat, tarihi günler yaşıyoruz Sayın Çağatay. Aslında e, çok zor günler yaşıyoruz. Bu dönemde de herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor.
Kesinlikle.
Mali müşavirler olarak bizim elimiz hep taşın altındaydı. Bu süreçten de başarılı bir şekilde ülkemizin ve ülke ekonomimizin, ülke ekonomimizin çıkabilmesi adına elimiz taşın altında olmaya devam edecek. Maliye Bakanlığı da önemli düzenlemeler yaptı. Ee, ekonomiyi rahatlatabilmek adına e, bunların devamı gelecektir. Mutlaka devamı gelecektir. Bazı da eksik düzenlemeler e, gözlüyoruz, e, tespit ediyoruz. Bunları bizler de Maliye Bakanlığı'na iletiyoruz.
Evet.
Bu eksiklikler süreç içerisinde tamamlanacaktır. Ama e, özetle söylememiz gerekirse daha önce Cumhurbaşkanımızca ifade edilen sektörler vardı. Perakende ticaret ve alışveriş merkezleri, demir çelik metal sanayi, e, konaklama, otomobil, lojistik ulaşım, sinema ve tiyatro faaliyetleri, yiyecek ve içecek hizmetleri, tekstil ve konfeksiyon, etkinlik, organizasyon, sağlık hizmetleri, mobilya imalatı diye devam eden e, on altı tane sektör var. Ve tüm gelir vergisi mükelleflerinin, tüm gelir vergisi mükelleflerinin e, Mart K D V ve muhtasar beyannameleri, Nisan K D V ve muhtasar beyannameleri, Mayıs K D V ve muhtasar beyannameleri yirmi yedi Temmuz tarihine ertelendi.
Evet.
Bunların ödemeleri de Ekim, e, Kasım ve Aralık ayının e, sonunda yapılacak. Yani ödemelere altı aylık bir e, uzatma getirildi. Beyannameler yirmi yedi Temmuz'a. Tabii biz mali müşavirler e, yıllardır bizim bir talebimiz vardı. Tabii bu talepleri bu kötü günlerde dile getirmek çok mümkün değil ama e, beş bin dokuz yüz dört sayılı kanun var. Temmuz ayını bize mali tatil olarak öngörür ama fiilen e, hiç uygulayamadığımız bir tatildir bu bizim. E, bu Temmuz ayı da tamamen tatilden çıkıp bir mali seferberliğe dönüştü aslında.
Evet.
Ama e, ülkemizi bu kötü günlerden e, dediğim gibi hep beraber el birliğiyle e, düzlüğe çıkartabilmek amacıyla bizler bu seferberliğe hazırız.
Evet. Şimdi e, yeni bir erteleme talebi gelebilir mi? Biraz önce konuştuk e, Profesör Hüseyin Yılmaz'la, virolog. E, hastalığın Haziran ayına kadar e, tepe yapabileceğini söylüyor tüm dünyada. Tabii Türkiye şu anda hastalığın neresinde olduğunu bilmiyor. E, yapılan test sayısı bakımından henüz e, önümüzü görebilecek durumda değiliz. Yeni bir erteleme e, talebinde bulunur musunuz ya da yeni bir erteleme talebi olmalı mı e, size göre?
Sayın Çağatay, şimdi ifade ettiğiniz gibi günden güne aslında şartlarımız değişiyor. Geçen haftaki görünümle bu haftaki görünüm arasında dahi çok fark var. E, süreç içerisinde de bizler e, sahadaki uygulayıcılar olarak e, tespitlerimizi yapıyoruz. E, kriz masalarımız var, bununla ilgili tespitleri yapıyoruz. E, Gelir İdaresi Başkanlığı'nda, Maliye Bakanlığı'nda da bu konuyla ilgili ekipler sürekli olarak çalışıyorlar. Dediğim gibi günden güne şartlar değişiyor. Yeni ertelemeler olabilir, farklı konular gündeme gelebilir. Örneğin burada e, gelir vergisi mükellefleri için bazı e, ertelemeler sağlandı ama kurumlar vergisi mükellefleri için herhangi bir erteleme yok. Örneğin e, Mayıs ayında verilmesi gereken beyannameler ötelendi ama Mayıs ayında geçici vergi beyannamesi verilmesi gerekiyor. O yapılan düzenlemeler de yok. Ama süreç içerisinde bunların tamamı ayrı ayrı değerlendirilecektir. Günden güne şartlar değişiyor. E, hem Gelir İdaresi'nde hem Maliye Bakanlığı'nda da bunlar yine değerlendirilecektir süreç içerisinde.
Evet. Şimdi bazı ertelemeler var. Mesela konaklama vergisi ertelendi ama dijital vergi hayatımıza girdi bugün itibariyle, yani yüzde yedi buçukluk.
Hı hı.
Acaba o vergilerde de bir erteleme olması gerekir miydi? Yoksa hayır, o vergiler zaten her şeyin online sistemler üzerinden yürütüldüğü bir döneme girdik. O bakımdan çok gerekli olmayabilir mi? Sektör açısından soruyorum.
Şöyle, e, konaklama vergisi bahsettiğiniz gibi Kasım sonuna kadar ertelendi. E, çok da doğruydu zaten. Hani konaklama tesisleri e, neredeyse şu anda çalışmıyorlar, kapandılar.
Evet.
E, ama turizm katılım payı var. E, Turizm Tanıtım Ajansı için oluşturulan bir gelir. Onun da her ay beyannamesi veriliyor. Örneğin onun ertelenmesi unutuldu bu arada. E, turizm katılım payının e, net hasılat üzerinden alınan vergi benzeri bir gelir bu da.
Evet.
Belki bunun yeniden ertelenmesi gündeme gelir. E, geri katılım kazanım payı e, çok sorunlu bir uygulamaydı. Aslında tüm işletmeleri ilgilendiren, ambalaj malzemeleri boyutuyla tüm işletmeleri ilgilendiren çok sorunlu bir uygulamaydı. Bir ay uzatılmıştı bunun süresi ve e, bakanlığın da daha fazla uzatma yetkisi yoktu ama e, şunu tespit ettik aslında biz sahadaki uygulayıcılar, mali müşavirler olarak beyan dönemini e, uzatma yetkiniz var diye. E, Gelir İdaresi bu yetkisini kullandı. Beyan dönemini Ocak-Haziran olarak belirledi ve ilk beyannamenin yine Temmuz sonunda e, verilmesi imkanı sağlandı. E, dijital hizmet vergisi uygulamaya başladık. Tam da bugünlerde tebliğ yayınlandı. Ama çok sınırlı bir mükellef e, kesimini ilgilendiriyor. E, başlangıç etabı itibariyle çok sınırlı bir mükellef kesimini ilgilendiriyor. Belki hani e, tebliğ yayınlandı, altyapısı yapıldı ama şu an itibariyle e, hem ciro büyüklükleri çok fazla e, uygulanabilmesi için küresel e, dijital platformların vergilendirilmesi amaçlanıyor. E, yani bu dönemde bizim ekonomimiz açısından çok büyük bir sıkıntı yaratacağını değerlendirmiyorum. Ama e, Muhtasar S G K yine çok e, Muhtasar S G K beyannamelerin birleşmesi vardı. Geçen yıl dört il pilot illeri uygulanıyordu. Bunlara e, üç ilimiz daha eklenmişti. Konya, Eskişehir ve Bursa. E, Mart'tan itibaren de tüm ülkede yaygınlaşacaktı. Bu da zor ve e, meşakkatli bir süreç.
Evet.
Bunun da ertelenmesi yeniden gündeme gelecektir. Hem Gelir İdaresi yetkililerinde hem de Sosyal Güvenlik Kurumu yetkililerince bu zor günlerde bu birleşme e, işlerimizi daha da zorlaştıracaktır. O yüzden ertelenmesinde fayda var diye düşünüyorum. Muhtemelen bu da Temmuz ayında ertelenecektir.
Peki Emre Bey, çok teşekkürler. TÜRMOB Başkanı Emre Kartaloğlu ile konuştuk. Şimdi